Yine değerli arkadaşlar, bu pakette bir cezasızlık öngörüyorsunuz. Güya cezasızlık adı altında bir kişinin beş gün boyunca, yani almış olduğu cezada en az beş gün boyunca hapiste kalabilmesini getiriyorsunuz. Ve diyorsunuz ki cezanın bir bölü onunu yatması gerekiyor. Bunu hangi saikle yaptınız? İşte toplumda büyük bir cezasızlık algısı var. Biz bu yüzden yapıyoruz dediniz. Peki buna inanmak mümkün mü arkadaşlar? Cezasızlık algısını bir kişiyi beş gün hapiste yatırarak mı giderebileceğiz? Cezasızlık dediğimiz şey aslında nedir? Kadına karşı şiddet davalarında, kadın cinayeti davalarında faili erkeklere cezaları ansızından vermeyi erkeklik borcu gören, haksız tahrik indirimlerini erkeklik indirimi olarak gören, yetmeyip üzerine iyi hal indirimi konduran aslında ataerkil yargı sistemidir cezasızlık dediğimiz şey. Yine cezasızlık dediğimiz şey faili meçhul davalardır. Musa Anter davasıdır, JITEM davasıdır. Siz buralarda etkili bir yargılama yapmayıp cezasızlık politikası uygulayıp sonra kalkıp hadi gel, gelin ben beş gün hapiste sizi yatıracağım diyerek bunun önüne geçemezsiniz.